Herkese merhaba, ben Semih ULUKOL. Uzun zamandır, hem de bayağı bir uzun zamandır aklımda olan Brita'nın Flow olarak bir ürününü aldım. Bakalım kutu açılışını birlikte yapalım. Hemen bu dış kolisinden bile açmadım. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu arada ben Brita'yı böyle ilk çıktığından beri böyle hani yılını hatırlamayacak kadar, hatta şöyle açayım bir kutusunu, öyle daha iyi anlatılmış olur. Aşama aşama gidelim. Yani uzun süre düşünmemin nedeni hani şimdi değer mi, değmez mi? Ya ondan dolayı biraz kararsız kalmıştım. Ama başka bir sebepten dolayı almıştım. Şimdi neden bu ürünü aldım derseniz, şimdi bunun bu arada filtresi ta ilk çıktığı zaman var ya, bunun filtresi şöyle söyleyeyim, tanesi 20 TL'ye denk geliyordu. Böyle altılı falan da toplu alındığı zaman da böyle 16 liraya falan denk geliyordu. Şu an 100 küsür liranın üzerinde oldu bir tane filtresi. Yani düşünün, normal bu ilk sürahili olanları falan kullanıyordum. Yani Allah, 16 liralardan 100 küsür liralara yükseldi. Burada kutu açılışları, bunları direkt atlıyorum. Şunları geçelim direkt, kutusu böyle. Neden aldığıma da geçeceğim birazdan. Çünkü ne kadar? 1200 lira bir ücreti var şu anlık fiyatı. Hani plastik parçası ama yani adamlar yapmış yani. Çünkü diğer türlü beni çok uğraştırıyordu. Kalabalık bir aile değiliz yani, 3 kişiyiz. Fakat onu sonra anlatacağım. Bir tane çıkıyor bu arada içinde. Diğeri de çeşmesi. Bence var ya, asıl önemli olan parçalardan bir tanesi bu. Belki buna bir şey olursa bulunmaz bile yani. O kadar önemli bu parça. Yani zamanla bir şey olursa, ya silikonu su akıtırsa, bir şey olursa geçmiş olsun. Çöp olabilir ürün yani. Çok uğraştırır. Veya da gerçi silikonla falan halledilir gerçi. Yani şöyle bir şey var. Şunları da atıyorum. Kimi şey sanıyor bu arada. Şimdi sürahiler sizde varsa, hani bu ürünü inceliyorsanız buralarda bir start var. Hani böyle suyun filtresinin değişme süresini mesela diyor. Burada 0 olduğu zaman kendisi anlıyor. Buradan değişmek gerektiğini falan gibi sanıyor. Ama bu bildiğin bir basit bir sayaç. Baksanıza hiçbir şeye bağlı değil. Yani bazı kişiler yalan yok hala bunu şey sanıyor. Suyun hani filtresinin eskidiğini kendisi anlayıp ona göre sıfıra düştüğünü vesaire sanıyor.
Bildiğin geri sayaç. O da büyük ihtimal bunun önerilen filtre değişimi bir ay. Ya tabii bir aydan yalan yok. Daha fazla kullanıyoruz biz. Ne zaman suyun tadı böyle değişmeye, çeşme suyuna benzediği zaman değiştiriyorum. Al, al, al. Şunları atalım ya. Şunu şey yaparız. Görünüş olarak da gayet güzel görünüyor. Evet, bir telefon çaldı. Kesilmek zorunda kaldı. Bu parçası buna koyalım. Filtresini ben zaten 5 gün önce, bir hafta bile olmadı bir öncekinin. O yüzden bu paketi açmayacağım. Daha açılmamış 4 tane filtre var evde zaten. Birazdan yakından da göstereceğim. Bakalım nasıl denk geliyor. Niye olmadı iki türlü de? Şu çeşmesini takalım. Burası plastik değil bu arada, böyle şey. Bayağı bildiğin sert malzeme. Şöyle göstereyim. Hani ben böyle şey gibi sandım, böyle hafif kauçuğumsu falan sandım ama kauçuğumsu falan değil, bildiğin plastik bir ürün. Komple. Buradan da bu şekilde. Filtresini şuradaki ilk kullanımda böyle biraz çalkalıyorsunuz suyun içine. Bunun içine atarsınız veya sürahi aldıysanız sürahinin içinde böyle sallarsanız zaten suyun rengi böyle bir siyahımsiyah falan hafif bir dönüyor, içerisinde kömür bir şey, parçacıklar bir şeyler olduğu için onlar belli ediyor, siyahımsı oluyor. Ondan sonra o suyu dökün. Ondan sonra ya bunu bir defa yeter mi bilmiyorum ama sürahiden bir defa dolduruyorsunuz suyu. Ondan sonra döküyorsunuz. Artık lavaboya mı dökerseniz, çiçeklere mi fark etmez, çiçeğe bir zararı olmaz. Ondan sonra tekrar dolduruyorsunuz. Tekrar doldurduğunuz suyu da yine harcıyorsunuz. Ondan sonraki suları içiyorsunuz. Yani ilk iki suyu kesinlikle içmeyin. Zaten tadı değişik oluyor zaten. Ya üçüncü defa doldurduğunuzda da tadı biraz farklı oluyor ilerleyen zamanlara göre ama yine de Yani sürekli şey yapacak haliniz yok. Eninde sonunda su içilecek. O yüzden dediğim gibi üçüncüden sonra gayet tadı içilebilir ve güzel hale geliyor. Yani kesinlikle fark ediyor ya. Çeşme suyuyla bununla arıttığınız su kesinlikle fark ediyor. He, ben bunu asıl demin atlayıp şimdiye ayırdığım zaman şuydu. Şimdi biz yazlıkta şey kullanıyoruz, böyle soğutucu kullanıyoruz. Üzerinde damacana olan. Şimdi sürahiyle mesela her zaman damacana oradan mesela köy yeri, yazlık yeri şey olmuyor mesela. Damacana su taşı falan şey olmuyor. Şey yapıyorum mesela, damacana burada duruyor. O filtrenin sürahisi damacanın üzerine koyuyorum. Suyu azıcık bir şey açıyorum hortumla. O böyle damla damla damlatıyor. O 2,5 litrelik suyun filtresinin içinden damıtıyor. Damacanaya full dolduruyor. O damacanayı dondurucuya falan, dondurucu değil soğutucu. He. Ona takılıyordu. Öyle öyle kullanıyordu ama inanılmaz derecede uğraştırıyor. Çünkü o hani damacanın yanına böyle çap koyuyorsun. O suyunun böyle milim milim akmasını ayarlayacaksın. Başka bir tarafta su açılınca buradaki ayarladığın milim milim akmanın derecesi ayarı değişiyor. Bu sefer ya taşıyor ya hiçbir şekilde su gelmiyor vesaire ya da o devriliyor üstlerindeki koyduğumuz ve devrile devrile de parçalanıyor. O yüzden hiç vallahi böyle şey dertsiz tasasız buna böyle suyu dolduracaksın. Yine aynı mantık soğutucuda kullanılmak gerekirse de buradan dolduracaksın. Buradan çeşmeden açacaksın. Tam damacanaya dolsun dertsiz tasasız. Bunu şey de olabilir. Kimi şey de yapıyor. Direkt dolaba atıyor. Yani o da olabilir ama kalabalık aile için biraz sıkıntı olur. Çünkü sebebi yani dolaba aç kapa aç kapa aç kapa, hani dolaba da zarar verir. İçindeki soğuk dengesini de bozar. O yüzden dolaba koymasını kalabalık ailede o kadar pek önermiyorum. Ama daha az bir ailedeyseniz dolaba koyulabilir tabii ki yer varsa. Evet. Bakalım bir deneyelim, bir içine su koyalım bakalım. Evet, bunu iyice bir yıkadım bütün parçalarını ve filtreyi iyicene bastırıyoruz buradan. Ve sonra suyu dökelim bakalım. Gerçi şuradan dökülüyor su ama yani göstermek amaçlı şöyle yapayım. Bayağı su alıyor haznesi. Tabii ki şimdi bakalım.
Şuradan sayacını da başlatalım. Hiç şey yapmıyorum gerçi, buna hiç bakmıyorum ama yine de öyle başlatalım. Şöyle. Ben bu ürünü bir kurulayım ilk önce. Ondan sonra tekrar kayda devam. Şöyle bir bardakla bir deneyeceğim. Daha sonradan yükseltmek için bir aparat alırım. Basit bir demir parçası satılıyor zaten. Ama her türlü bir şey almaya gerek olmadan ayarlarım ben onu. Bu arada bu şekilde dursun. Hani bu ters türlü değil. Çoğu kişi bazen bilmeyebiliyor. Bu türlü durursa daha iyi olur. Çünkü şimdi böyle duruyoruz. Kimisi bu durmuyor. Tutmak zorunda kalınıyor falan diyor ama bu şekilde durursa bundan sonra bakın tık ettikten sonra bu burada sabit kalıyor. Yani diğer ters türlü durursa bu şekilde sabit kalmıyor. Hiç uğraşmadan doldurmuş olursunuz. Buradan da tekrar bu suyu, şimdi oruç zamanı olduğu için içilmeyecek. Tekrar geri koyuyorum. Evet, kutu açılış videolarını seviyorsanız kanala abone olup beğenebilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Bu arada çoğu videoda demeyi unutuyorum ama reklam değildir tabii ki. Normal kendi paramla aldığım ve tanıttığım öyle kendimce ürünlerdir bunlar. Evet, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.